Herkese merhaba arkadaşlar, iyi günler, kolaylıklar diliyorum. Langırt videolarımızın serisine devam ediyoruz. Elimde gördüğünüz, elimde görmüş olduğunuz gibi bir pompa var. Bu ne işe yarıyor arkadaşlar? Şöyle gösterelim şurada. Parayı attığımız zaman şu kendini çekiyor arkadaşlar. Bu topları bırakma işine yarıyor arkadaşlar. Şöyle parayı attığınız zaman geri çekiyor, geri bırakıyor. Yani şu kısmı çekip geri bıraktığı zaman topları aşağı bırakma işlevi görüyor arkadaşlar. Bu langırt pompası, bu pompa dediğimiz alet topları aşağı bırakma işlevi görüyor arkadaşlar. Bu pompa arızalandığı zaman ne yapmamız gerekiyor? Yani nasıl oluyor? Şu kendini kilitliyor. Bu kendini kilitlediği zaman geriye çekmez arkadaşlar. Bu kendini kilitlediği zaman sertleşir ve geriye çekmez. Şuradan kontrol edebilirsiniz. Bu Bu sertleşiyor, kendini bırakmıyor arkadaşlar. Ya geride tutuklu kalıyor ya ileride tutuklu kalıyor. Yani şu hareketi yapmıyor. Bu hareketi yapmadığı zaman bunu değiştirmeniz gerekiyor arkadaşlar. Bunu nasıl değiştireceksiniz? Bakın şurada iki tane e, iki tane vida var. Bu vidalardan zaten söktüğünüz zaman çıkartabilirsiniz arkadaşlar. Aynı şekilde yenisini takacaksınız. Peki kablo kısmını nasıl yapacaksınız? Kablo kısmını bakın şurada mavi ve yeşil kablo var. Bunların rengi asla değişmez. Mavi ve yeşil kablo. Anakartın üstünde görünen kısma şöyle gösterelim. Şuradan belki görünüyor mu?
Görünüyor şu an.
Şu anakartın üstünde mavi bir yere, e, mavi bir yere, yeşil de bir yere takılıyor. Aynı şekilde çıkardığınız yerlere aynı renkleri aynı yerlere geri takacaksınız arkadaşlar. Bu kadar basit. E, bu pompa nerede bulunuyor? Sadece langırt malzemeleri satılan yerlerde mi bulunuyor? Hayır. Bu pompa Tofaş, Tofaş araçlarının kapısında kullanıyor, kullanılan bir pompa arkadaşlar. Tof, Tofaş araç malzemeleri satan yerlerde de bulabilirsiniz. Fiyatı da uygundur arkadaşlar. Çok pahalı değildir. Şu anda herhalde e, kırk elli civarında bir şey olması gerekiyor. Ha bu videoyu atıyorum iki üç sene sonra izlersiniz veya altı yedi ay sonra izlersiniz. Fiyatı değişmiştir. Ona bir şey diyemem arkadaşlar. Şu anki fiyatı bu şekilde. Bu pompa arızalandığı zaman bu şekilde değiştirebilirsiniz arkadaşlar. Langırt videolarında anlatmayı unuttuğumuz şeyler varsa yorum kısmında belirtebilirsiniz. Biz de bilgilerimizi sizinle paylaşabiliriz arkadaşlar. Herkese iyi günler, kolaylıklar diliyorum.